Sevgili gençler, temel kavramlar 3. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte sayı kümelerini güzelce tekrar edeceğiz. Ve arkadaşlar son noktayı koyacağız. Bol soru çözeceğiz. Sizler de bunları iyi not alın arkadaşlar. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimize başlıyoruz. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar sorumuza X, Y ve Z için pozitif tam sayılar demiş. Ve aralarında bağlantı kurmuş arkadaşlar. 3x eşittir 2y demiş. Ve 5x eşittir z ise diyor x artı y artı z toplamı en az kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, şöyle eşitliklerden faydalanmayı öğrenelim. Bakın katsayıları düşünmemiz lazım. Katsayıları düşündüğümüz zaman arkadaşlar orada 2 ve 3 var. 2 ve 3 arkadaşlar eşitlenmek isterse en azından çarparsınız 6 bulursunuz arkadaşlar. Bu sayıları 6'da eşitleyebilirsiniz. 6 olabilmesi için arkadaşlar 3'ü 2 ile çarpmanız lazım. O yüzden x 2k olmalıdır. Y ifadesini de arkadaşlar 2 ile neyi çarparım diye düşünün. 6 olması gerekiyordu. 2 ile 3'ü. O zaman y ifadesi de 3k'dır. Bunları hemen yazalım bakın. Bir denklemi inceledik. X eşittir 2k gözüktü. Y eşittir 3k gözüktü. Bir de diğer taraftan inceleyelim. Diğer taraftan incelediğimiz zaman da bakın arkadaşlar. Burada 5, burada 7 görmekteyiz. Bunları çarptığımız zaman 35'tir. Yani bu ifadeleri 35'te eşitleyebiliriz. 35'te eşitlemek için arkadaşlar 5 ile 7'yi çarpmamız lazım. Buraya 7k dediğimiz zaman. Aynı şekilde karşı tarafı da 35 yapmamız gerekiyor. 7 çarpı 5 olmalı o zaman. Bu da 5k olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar diğer denklemimizden de x'in 7k, z ifadesinin de arkadaşlar 5k olduğunu gördük. Burada öncelikle şunu yapmalısınız. Orada ortak olanları eşitlemeniz gerekiyor. Baktığımız zaman ortak olanlar arkadaşlar x'ler. X'lere baktığınızda biri 2k gözüküyor, biri de 7k gözüküyor. O zaman 2 ile 7'yi çarpın arkadaşlar 14. Yani bunları biz 14 yapmaya çalışacağız. 14 yapmak için 7 ile çarparsam 14k olur. Ama tabii dengenin bozulmaması için aşağıdaki ifademizi 7 ile çarpmamız gerekiyor. 3 kere 7 21k. Y de 21k olurmuş. Benzer şekilde buradaki x'imizi de 14k yapacağız. Hemen bu ifademizi 7k'yı 2 ile çarparsak 14k olur. Dengenin bozulmaması için arkadaşlar alttaki ifademizi de 2 ile çarpacağız. O zaman 5k çarpı 2 de 10k olacaktır. Bizim hedefimiz burada x artı y artı z ifadesi. O zaman arkadaşlar bunları yerlerine koyarsak x dediğimiz ifade 14k gözükmekte. Artı y dediğimiz ifade orada 21k'ymış. Artı z ifadesine baktığımız zaman o da 10k'ymış.
Evet, bunları topladığımız zaman arkadaşlar 14, 21 daha 35, 10 daha 45 olacaktır. 45K ifadesini bulduk. Yani bu X, Y, Z toplamı arkadaşlar 45 ve katları olabilirmiş. Tabii biz az bulmak istediğimiz için K ifadesine 1 vereceğiz. 1 verdiğimiz zaman 45 çarpı 1'den cevabımız 45'miş. E diyebiliriz. Sevgili gençler, şimdi sayı kümeleri üzerinde güzel bir tekrar yapalım. İlk önce arkadaşlar birlikte doğal sayılardan bahsettik. Doğal sayılar arkadaşlar N harfiyle gösterilirdi. Bu kümedeki elemanlarımız arkadaşlar 0, 1, 2, 3 tarzında başlayarak sonsuza giderdi arkadaşlar. Bu gördüğümüz kümelerden en küçük olanıdır arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kümeyi konuştuğumuz zaman da Z demiştik. Tam sayılar demiştik arkadaşlar. Tam sayıların içerisinde hem bu doğal sayılarımız vardı. Yani 0, 1, 2, 3 ifadeleri bunun içinde vardı. Bir taraftan da negatif sayılarımız vardı. Eksi 1, eksi 2. Bunlar da nokta nokta eksi sonsuza giderdi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ikisini öncelikle düşündüğümüz zaman şimdi N ifadesine bakın, elemanları burada var. Nerede görüyorsunuz başka? Bakın Z'nin içerisinde görüyoruz. Yani Z'nin içerisinde kaldığı için arkadaşlar N dediğimiz alt kümedir. Yani orada biz onları Venn şemasıyla göstermek istersek arkadaşlar N dediğimiz bunun içindekileri anlatacak arkadaşlar bize. Ama Z dediğimiz ifade onu biraz daha kapsayan bir kümedir arkadaşlar. Z dediğimiz küme N'yi kapsar. Dolayısıyla arkadaşlar karşımıza böyle sözel ifade gibi de gelebilir. Baktığınız zaman N alt kümesidir. Z ifadesi karşımıza gelebilir. Ama şuraya cümle de kurabilir arkadaşlar. Bütün doğal sayılar arkadaşlar aynı zamanda tam sayıdır. Bakın doğrudur. Çünkü doğal sayı dediğimiz elemanlar tam sayıların içerisindedir. Bütün doğal sayılar aynı zamanda tam sayıymış arkadaşlar. Bunu zamanla konuştukça aklımıza tutacağız. Diğer kümelerimizi hemen hatırlayalım arkadaşlar. Başka neler söylemiştik? Q'dan bahsetmiştik. Q dediğimiz arkadaşlar rasyonel sayılardı. Rasyonel sayılar arkadaşlar A bölü B şeklindeki sayılardı. Burada A ve B dediklerimiz elemanıdır. Tam sayı olacaktı. Ve arkadaşlar B dediğimiz ifade sıfırdan farklı olacaktı. Yani bu kümemizi düşündüğümüz zaman arkadaşlar bu daha da büyük bir kümedir. Yani buradaki eleman sayısını düşündüğümüz zaman tam sayıları da kapsar, doğal sayıları da kapsar. Ama ekstradan kendine ait elemanları da vardır. Mesela örnek vermek gerekirse arkadaşlar biz rasyonel sayı diyorsak 3 bölü 5 de bir rasyonel sayıdır. 2 bölü 7 de bir rasyonel sayıdır. Eksi 1 bölü 3 de bir rasyonel sayıdır. Ama aynı zamanda arkadaşlar tam sayı dediğimiz ya da doğal sayı dediğimiz 4 sayısı da bir tam sayıdır. Ve bu tam sayılar arkadaşlar bir taraftan da ne oluyormuş? Paydaya 1 koyduğumuz zaman rasyonel sayı olabilirler.
Arkadaşlar şimdi düşündüğümüz zaman orada bahsettiğimiz en küçük küme doğal sayılardı. Biraz daha geniş olandan bahsettik. Tam sayılar. Bunlar arkadaşlar hep denklem çözümlerinde yeterli görmediğimiz zaman genişlettiğimiz kümeler arkadaşlar. Zamanla tam sayılar da insanlara yetmemiş. O zaman rasyonel sayıları ifade etmişler arkadaşlar. Bizim rasyonel sayılar dediğimiz ifade bizim tam sayıları da kapsar. O zaman baktığımız zaman tam sayıları kapsıyorsa doğal sayıları da kapsar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu söyleyebiliriz biz. İfademize baktığımız zaman bütün doğal sayılar arkadaşlar aynı zamanda rasyonel sayıdır. Aynı şekilde bütün tam sayılar arkadaşlar aynı zamanda rasyonel sayıdır. Evet. Yani orada belki şöyle ilişki de sorabilirler. N demiştik arkadaşlar alt kümesidir Z'nin. Z de arkadaşlar alt kümesidir Q dediğimiz rasyonel sayıların. Sonra arkadaşlar bunun gibi biz hani rasyonel sayı dedik, A bölü B şeklinde yazılıyor dedik. Ama bir de Q üstünden bahsetmiştik hatırlarsanız. Q üstü dediğimizde arkadaşlar irrasyonel sayılardır. İrrasyonel sayıları bazen I ile de gösterilebilir ama genelde Q üssüyle gösteriyorlar arkadaşlar. Evet, bunlar kimdi diye düşünürseniz arkadaşlar iki tarz ifade kullanmıştık. Bir, pi gibi ifadeler. Yani virgülden sonrasını tahmin edemediğimiz. Tamam, bu 3.14'tü ama devamına baktığımız zaman düzensiz devam ediyordu. Tam söyleyemiyorduk. Bu ifadeler irrasyonel sayıydı. Ya da başka nasıl örnek vermiştik arkadaşlar? Kök dışına çıkamayanlar. Mesela bakın bu 7 asal sayıdır. Kök dışına çıkmaz. O zaman bu irrasyoneldir. Kök dışına çıkanlara rasyonel demiştik. Kök dışına çıkmayanlara irrasyonel demiştik. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Q ile Q üssünün ortak elemanları yoktur. Rasyonel sayılarda irrasyonel sayıları biz Venn şemasında gösterdiğimiz zaman arkadaşlar yan yanadırlar ama ortak bir elemanları yoktur. Bir taraf Q üssü ise diğer taraf Q'dur. Ve bunların hepsini kapsayan kümeye de arkadaşlar biz reel sayılar diyoruz. Gerçek sayılar ya da gerçel sayılar. Bu üç kelimeyle de karşımıza gelebilir. Gösterdiğimiz harf de R'dir arkadaşlar. Sevgili gençler, güzel öğretici bir örnekle dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Doğal sayılar kümesi N, tam sayılar kümesi Z, rasyonel sayılar kümesi Q, irrasyonel sayılar kümesi Q üssü ve gerçel sayılar kümesi R olmak üzere demiş arkadaşlar. Bize 5 tane ifade vermiş. Bu ifadelerden demiş hangileri doğrudur demiş. Evet arkadaşlar, ilk önce kendi bildiğimiz iki tane ifadeyi yazalım. Sonra bunları değerlendirelim. Bizim konuştuğumuz kümelerden arkadaşlar en küçük olanı doğal sayılardı. Ondan biraz daha geniş olanı, bunu kapsayanı tam sayılardı arkadaşlar. Tam sayıları da kapsayan Q'dan bahsetmiştik. Rasyonel sayılardan bahsetmiştik arkadaşlar. Sonra da bu bizim rasyonel sayıları kapsayan reel sayılardan bahsettik. Bir de şunu söylemiştik arkadaşlar.
Q dediğimiz ifade rasyonel sayılardı. Ama bir de Q üssü dediğimiz ifade vardı. İrrasyonel sayılar, bunların ortak elemanları yoktu arkadaşlar. Ama birleşimleri arkadaşlar bize reel sayıları veriyordu. Evet, yani bir taraftan şunu da yazabiliriz. Q dediğimiz rasyonel sayılarla Q üssü dediğimiz irrasyonel sayıların arkadaşlar şu aradaki işareti değiştireyim. Kesişimlerini konuşalım. Kesişim dediğimiz ortak elemanları arkadaşlar yoktur. Şöyle yaptığımız zaman bu ifade boş kümeymiş. Hiç eleman yokmuş arkadaşlar. Şimdi o zaman orada bize söylenen ifadeleri beraber konuşmaya çalışalım. Diyor ki arkadaşlar bize N kümesiyle Z kümesini arkadaşlar birleştirdiğimiz zaman demiş Q oluşur demiş. Evet arkadaşlar, bu kümeleri birleştirebiliriz. Ama bunları birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar Q'nun tamamını temsil etmez. Yani doğal sayı ve tam sayı olmayan rasyonel sayılarımız da var arkadaşlar. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Hatta örneğini de verelim. Mesela arkadaşlar 2 bölü 5. 2 bölü 5 dediğimiz arkadaşlar ne doğal sayıdır ne tam sayıdır. Ve bu ifademiz ona rağmen arkadaşlar rasyonel sayıdır. Yani şu iki kümeyi birleştirdiğimiz zaman büyük bir küme elde ederiz. Ama tamamen rasyonel sayıları ifade etmezmiş. Başka elemanları da varmış. O yüzden arkadaşlar buna yanlış dedik. İkinci ifademize baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki bize doğal sayılarla tam sayıların ortak elemanları sadece sıfırdır demiş. Hayır arkadaşlar, bu iki kümeyi düşündüğümüz zaman ortak elemanları 0, 1, 2, 3, 4, 5 böyle sonsuza kadar gider. Yani arkadaşlar bir tane ortak elemanları yok. Bu iki kümeyi düşündüğümüz zaman ortak elemanları tüm doğal sayıların kendisidir aslında. Yani bu ifademize sadece 0 dediği için bu da yanlıştır arkadaşlar. Üçüncü ifademize baktığımız zaman bizim az önce yazdığımız ifade burada var arkadaşlar. Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların birleşimi reel sayılardır. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Üçüncüye doğru dedik. Dördüncüye bakalım. Dördüncü ifadede arkadaşlar yine bizim yazdığımız bir ifade. Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların ortak elemanı yoktur arkadaşlar. Burada ortak elemanlarına boş küme dediği için doğru bir ifade söylemiş. Evet. Son ifademize bakalım. Burada da diyor ki arkadaşlar rasyonel sayılarla tam sayıların demiş ortak elemanları tam sayılardır. Doğru arkadaşlar. Burada alt küme hikayesi olduğu için şu iki kümenin ortak elemanlarını sorarsa alt kümeye eşittir. Evet arkadaşlar 5 numarada doğru bir ifadeymiş. O zaman hangileri doğrudur diyor bize? 3, 4, 5. 3, 4, 5 nerede var bakıyoruz. E şıkkındaymış. Sevgili gençler güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdakilerden demiş kaç tanesi daima doğrudur? O zaman sırayla bakalım arkadaşlar. Ne diyor bize? Her sayma sayısı aynı zamanda doğal sayıdır demiş. Evet arkadaşlar burada doğal sayı kümesini yazarsanız bunu daha kolay fark edersiniz. Doğal sayılar kümemiz 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye giderdi arkadaşlar sonsuza kadar.
Evet, o zaman şu dediği cümleyi uygulamaya çalışalım. Her sayma sayısı arkadaşlar. Her sayma sayısı değil. Sayma sayıları bakın buradadır arkadaşlar. Her sayma sayısı bakın neyin içerisinde arkadaşlar? Doğal sayıların içerisinde. O zaman her sayma sayısı arkadaşlar doğal sayı olur. Yani birinci ifademiz doğruymuş. İkinci ifademize bakalım. Her tam sayı demiş arkadaşlar aynı zamanda rasyonel sayıdır demiş. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yani bir tane rastgele tam sayı düşünün kafanızda. Mesela ben 5 diye düşündüm. Bu arkadaşlar tam sayı diye düşündüğümüz ifade aynı zamanda rasyonel sayıdır. Çünkü paydasına 1 yazarak A bölü B görüntüsü oluşturabiliriz. Bunu bütün tam sayılar için yapabiliriz. O yüzden ifademiz yani her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır ifadesi doğru arkadaşlar. 2'ye de doğru dedik. Üçüncüye baktığımız zaman ne demiş bize? Her rasyonel sayı demiş aynı zamanda irrasyonel sayıdır demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ifademiz yanlış. Çünkü biz zaten tanım yaparken bile birbirinden ayırarak söylüyoruz. Yani ne diyoruz arkadaşlar? A bölü B şeklinde yazılanlar rasyonel sayı diyoruz. A bölü B şeklinde yazılamayanlar irrasyonel diyoruz. Bunların ortak elemanı yok arkadaşlar. Ya da başka bir cümle kurduğumuz zaman şunu söylüyoruz. Kök dışına çıkanlar rasyonel, çıkamayanlar irrasyonel. Yani bunların ortak elemanı olmadığı için arkadaşlar bu ifademiz yanlıştır. Evet, dördüncüye bakalım. Her irrasyonel sayı demiş, aynı zamanda gerçel sayıdır demiş. Doğru arkadaşlar. En geniş kümemiz gerçel sayılardır arkadaşlar. Yani reel sayılardır. R ile gösterdiğimiz küme en geniş kümeydi. Orada konuştuğumuz rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, tam sayılar, doğal sayılar hepsini kapsardı. O yüzden buradaki cümlemizde yani her irrasyonel sayı aynı zamanda gerçel sayıdır ifadesi doğrudur. Beşinciye bakalım arkadaşlar. Ne diyor bize? Her gerçel sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır demiş. Hayır arkadaşlar. Çünkü gerçel sayılar içerisinde rasyonel olmayan sayılar var. Yani irrasyonel sayılar var arkadaşlar. Rasyonel sayılarla irrasyonelin birleşimi gerçel sayılardı. Dolayısıyla arkadaşlar daha büyük olan kümemiz gerçel sayılardır. Gerçel sayılardaki bütün elemanlar rasyoneldir diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü içinde dediğimiz gibi kök dışına çıkmayan mesela kök 5 gibi irrasyonel sayılar var. Dolayısıyla 5. ifademiz yanlışmış. Burada bize diyordu kaç tanesi daima doğrudur? Sayarsanız arkadaşlar 1, 2, 3 tanesi. Cevabımız C'ymiş. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. İfademize baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki yukarıdaki kutulara 1'den 7'ye kadar olan rakamlar birer kez yazılıyor. Hemen yazalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunları buradaki kutulara yazacağız arkadaşlar birazdan. Bize ne diyor? Diyor ki sütundaki kutulara yazılan sayıların toplamı x. Evet. Sonra diyor ki satırdaki kutulara yazılan sayıların toplamı y'dir demiş. Bunların toplamları da x artı y ifadesi de 32 olduğuna göre demiş.
Boyalı kutuya aşağıdaki rakamlardan hangisi yazılmalıdır diyor arkadaşlar. Yani başlangıçta deneme yanılma zor soru gibi duruyor da ama arkadaşlar biraz dikkatli olduğumuzda bunu güzelce yapabiliriz. Bakın belki bir sürü harf yazıyorum ama sonuçta ifademiz gelecek. Şimdi dediğini yapmaya çalışalım arkadaşlar. Burada baktığımız zaman ne diyordu bize? Sütundaki kutulara yazılan sayıların toplamı x'tir. Evet, sütundakileri toplarsanız arkadaşlar A, B, C toplamı A, B, C, D toplamı x'e eşitmiş. Benzer şekilde arkadaşlar bize şunu söylemiş. Satırdakileri topladığınız zaman da y oluyor demiş. Satırdakileri toplarsak arkadaşlar D artı E artı F artı K dediğimiz ifade de y'ymiş. Şimdi bunları yazdım. Taraf tarafa toplayacağım. Niye toplayacağım arkadaşlar? Çünkü elimde x artı y ifadesi var. O yüzden bunları toplamayı düşünüyorum. Taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar güzel ifadeyi yakalamış olacağız. Zaten sağ taraf x artı y arkadaşlar. X artı y nedir arkadaşlar? Hatırlarsanız şurada yazıyordu bakın. 32 yazdık buraya. Diğer taraftan arkadaşlar bunları toplarken de dikkatli olun bakın. Farklı olanları görmeye çalışın. A, B, C, D. Tekrar D'yi saymayalım. E, F, K. Bakın bu 7 tane rakamımızın hepsini anlatıyor. Yani şurası artısında arkadaşlar altlarına işaretlediklerim farklı olan rakamlar. Yani yukarıdaki rakamlarımızın toplamıdır. Artı bir de D'miz var. Yani o ifadeyi topladığımız zaman D artı, şuradaki D artı diğer rakamlar. Yani 1'den 7'ye kadar olan tüm rakamlar arkadaşlar. Bunları da topladığınız zaman kısa yolda var ama isteyenler tek tek de toplayabilir. 7 artı 6, 13, 18, 22, 25, 27, 28. Bunların toplamı da 28'miş. Karşıya gönderdiğiniz zaman arkadaşlar D ifadesi 32 eksi 28'den 4 olacaktır. Yani tek tek rastgele denemek yerine arkadaşlar ifadeleri yazıp taraf tarafa toplarsak D'yi yani oradaki bakın taralı kutumuzu direkt buluyoruz. Cevabımız 4'müş. Sevgili gençler, konuyu pekiştirmeniz adına bol soru çözüyoruz. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Diyor ki arkadaşlar ikisi 70'ten büyük olan 4 farklı pozitif tam sayının toplamı 161'dir. Bu sayılardan en büyüğü olanı demiş, en çok kaç olabilir demiş arkadaşlar. Evet, dediği gibi 4 tane sayı düşüneceğiz. A, B, C, D diyorum arkadaşlar. Çünkü şu an sayılarımızı bilmiyoruz. Ama bunların toplamları arkadaşlar 161 olduğu için topladım ve 161 yazdım. Diyor ki bize arkadaşlar en büyük olanı en çok kaçtır? Buradaki cümleler arkadaşlar birbirini destekliyorsa, yani büyük ve çok ya da küçük ve az gibi kelimeler varsa o zaman dediğini yaparız arkadaşlar. Evet, neymiş burada? Büyük ve çok dediği için birbirini destekleyen cümleler olduğu için arkadaşlar oradan bir tanesini seçeceğiz ve onu büyük düşüneceğiz. Hedefimiz bunu bulmak arkadaşlar. Bu büyük olsun. Aradığımız bu olsun dedik. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yan yana olan ifadeler ters orantılıdır.
Evet arkadaşlar, yan yana olanlar ters orantılıysa o zaman arkadaşlar bizim aradığımız ifade büyük olacaksa diğerlerini küçük seçmem lazım. Evet arkadaşlar, diğerlerini küçük seçeceğim ama orada bir de şöyle bir ifade var. Bakın bu bizi oyuna getirebilir. Dikkat edin. İki tanesi 70'ten büyük olacakmış. Zaten bir tanesi bizim aradığımız en büyük olacaksa o 70'ten büyük çıkacaktır arkadaşlar. Artı bir tanesini daha 70'ten büyük seçmemiz lazımmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu C ifadesini düşündüğümüz zaman tabii bir taraftan da ne dedik biz? Bunu büyük bulmak istiyorsak diğerleri küçük olacaktı. Yani 70'ten de çok büyük olmasın. O yüzden 71 seçiyoruz. Diğer elemanlarımızda daha özgürüz arkadaşlar. Zaten bu ifadeyle bu ifade 70'ten büyük geleceği için diğerlerini istediğim kadar küçük seçebilirim. Aradığım ifadenin büyük gelebilmesi için diğerlerini olabildiğince küçük seçiyorum arkadaşlar. O zaman burada baktığımız zaman ne diyor bize? 4 farklı pozitif tam sayı. Pozitif sayılar nereden başlardı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 diye giderdi. Ben küçük seçeceksem o zaman 1'den başlatırım. A'yı arkadaşlar 1 seçiyorum o zaman. Evet, sonra baktığımız zaman B ifadesinde 1 seçmek isterdim arkadaşlar. Ama farklı sayılar dediği için onu da o 1'e yakın olan küçük sayı olan 2'yi seçiyorum arkadaşlar. Evet, o zaman A ifadesini 1, B ifadesini 2, C'yi de 71 seçtim. O zaman bunları topladığım zaman şu 3 ifadeyi arkadaşlar 71, 73, 74. 74 artı D ifadesi 161 olacaktır. O zaman 74'ü karşıya atalım. 161 dediğimiz ifadeden arkadaşlar 74'ü çıkartalım. Çıkartmaya çalıştığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen yaparsak 11'den 4 giderse 7 kalır. 5'ten de 15'ten de 8, 87'ymiş. D ifadesinde arkadaşlar 87 buluruz. Cevabımız C'ymiş. Sevgili gençler, çıkabilecek güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki karelerin içine yazılan sayılara demiş. Karenin rengine göre demiş arkadaşlar. Evet, renklere dikkat edeceğiz. Verilen işlemler uygulanacaktır demiş. Yani biz de baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı karenin içerisinde bir sayı görüyorsak o sayının karesini alıp 1 ekleyecekmişiz. Mavi karenin içerisinde bir sayı görüyorsak iki katını alıp 1 çıkartacakmışız. Buna göre diyor arkadaşlar şurada çizdiği ifadeye göre diyor işleminin sonucu kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, bu işlemimizde içeriden dışarı doğru gideceğiz. O ifademizde ilk önce arkadaşlar kırmızı olan dikdörtgenimizin içerisinde ya da karemizin içinde diyelim. Orada baktığımızda 3 sayısını görüyoruz. O zaman kırmızılı olan da arkadaşlar karesini alıp 1 ekliyorduk. O zaman 3'ün karesi artı 1 diyoruz. Bu ifade 3'ün karesi 9'dur. 9'a 1 eklersek 10 olacaktır. Birinci aşamayı yaptık arkadaşlar. Şimdi orada sırayla iki tane mavi karemiz var. Onları söylemeye çalışacağız. Yani bu 10 dediğimiz ifade arkadaşlar iki tane şöyle mavi karenin içerisinde duruyor şu anda. O zaman içerideki birincisini yapmak istediğimiz zaman Mavilerde ne yapıyorduk arkadaşlar? 2 katını alıp 1 çıkartıyorduk. O zaman içerideki mavi karede 2 çarpı 10 eksi 1 yapacağız. 2 katını aldık, 1 çıkarttık. Burası 20 yapar. 20'den 1 çıkartırsanız 19 bulursunuz. Şu anda arkadaşlar son karemize geldik. Son karemizde yine mavi olan kare ve içeride 19 yazıyor. Bunu yaparken arkadaşlar yine maviye göre yapacağımız için 2 katını alıp 1 çıkartacağız. 2 çarpı 19 eksi 1 diyeceğiz. Burası 38 yapar arkadaşlar. 38'den de 1 çıkarsak cevabımızı 37 buluruz. Cevap B'ymiş. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Bir karton demiş, önce eşit karelere ayrılarak demiş, her kareye şekildeki gibi bir gerçek sayı yazılıyor demiş. Evet arkadaşlar, buradaki kareye bu sayılarımızı yazmış. Bize ne diyor? Karton makasla demiş, kesilerek demiş, oluşan demiş 6 kare parçasının üzerinde irrasyonel sayı yazılı olanlar çöpe atılıyor demiş arkadaşlar. Evet. O zaman diyor ki geriye kaç tane kare parçası kalır demiş. Evet arkadaşlar, bir inceleyelim o zaman bunların hangi sayı kümesine ait olduğunu söylemeye çalışalım. Pi'den başlarsak arkadaşlar, pi ifadesi virgülden sonrası düzensiz devam ettiği için arkadaşlar irrasyoneldi. İrrasyonel olanları da çöpe at dediği için arkadaşlar burayı çöpe atıyormuşuz. Evet. Sonra diğerlerini değerlendirelim. Diğerlerine baktığımız zaman arkadaşlar köklü ifade görmekteyiz. Köklü ifadelerde de şu ayrımı yapıyorduk. Kök dışına çıkanlar rasyonel oluyordu. Kök dışına çıkamayanlar da irrasyonel olurdu arkadaşlar. Evet, inceleyelim o zaman. Kök 28 ifadesini düşününce arkadaşlar 28 hiçbir tam sayının karesi değildir arkadaşlar. Bu ifade kare olmadığı için kök dışına tamamen çıkamaz arkadaşlar. O yüzden burası da irrasyoneldir. Burayı da çöpe atıyormuş. Evet, kök dışına çıkamayanlar irrasyoneldir. Kök 144'e bakalım arkadaşlar. Kök 144 dediğimiz ifadenin karşılığı arkadaşlar 12'dir. Çünkü 144 12'nin karesi olduğu için dışarıya 12 diye çıkar. Dışarıya çıktığı için de arkadaşlar bu bir rasyonel sayıdır. Bu kısım elimizde kalıyormuş. Çöpe atmayacağız. Evet. Demek ki bu rasyonel bir ifade ve kalıyormuş elimizde. Diğerine bakalım. Kök 50 dedik arkadaşlar. 50 sayısı arkadaşlar hiçbir sayının tam karesi değildir. O yüzden bu ifade de tamamen dışarı çıkamaz arkadaşlar. Kısmen dışarı çıksa da tamamen çıkamadığı için bu da bir irrasyonel sayıdır. Kare olmayanlar dışarıya tam çıkamaz arkadaşlar. Bunu düşünmeye çalışın. Ve burayı da çöpe atmış olduk. Diğer ifademize baktığımız zaman 121. Evet arkadaşlar düşünün. 121 neyin karesiydi? 11'in karesiydi. O yüzden bu ifade dışarıya 11 diye çıkar. 11 diye dışarı çıktığı için bu ifademiz arkadaşlar rasyonel sayıdır. Bunu atmıyoruz arkadaşlar. Evet, kök dışına çıkanlar rasyonel sayıymış. Son ifademize bakalım. Burada da kök 0 görüyoruz. Evet arkadaşlar, kök 0 ifadesi de 0'a eşittir.
0 dışarıya 0 diye çıkar. Dışarı çıktığı için de arkadaşlar bu da bir rasyonel sayıdır. Bunu da çöpe atmıyoruz. O zaman demiş ki geriye kaç tane kare parçası kalır demiş. Tik attıklarımızı sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane geriye ifademiz yani parçamız kalıyor arkadaşlar. Sevgili gençler, sayı kümeleriyle ilgili 3. dersimizde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, önemli bir kısımdı. Sizler de altyapınızı sağlamlaştırdınız. Sadece bol soru çözün arkadaşlar. Soru çözdükçe takıldığınız sorular olursa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, onlara yönelik yine beraber çalışma yapabiliriz. Sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.